Rabbimiz ayeti kerimesinde mealen buyurdu ki, kim Allah'a iman ederse Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah her şey hakkıyla bilendir, görendir, duyandır. Kim Allahu Teala'ya gerçek manada iman ederse, akabinde salih ameller işlerse, Allah'ın emirlerini yerine getirirse, Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah onunla beraber olur. Allah'ın bizimle beraber olması, Allah'ın bizim yardımcımız olması, görmesi, duyması, bize yardım etmesi yeterlidir aziz cemaat. Önemli olan Allah'ın yardımını elde edebilmek, Allah'ın yardımını kazanmak, rahmetini, mağfiretini kazanmak. O da nasıl olacak? Güzel bir imanla, güzel salih amellerle, güzel bir kulluk yapmakla, yani Allah'ı razı etmekle Allah bizden razı olacak. İnsan denen varlık, yani bizler insanoğlu denen varlık Allah'ı bilmek için yaratılmıştır. Biz bunun için yaratıldık. Dünya meşgalesi için değil, dünya malı mülkü için değil, ticaret için değil, almak, satmak, vurmak, kandırmak, aldat, aldatmak, çok dünyada iş yapıp, ticaret yapıp, birikim yapmak için değil. İnsanoğlu Allahu Teala'ya kulluk etmek için, Allah'ı bilmek için, Allah'a itaat etmek için yaratılmıştır. Yaratılış gayemizi bilmemiz lazım. Bizi yaratan Rabbimiz bizden ne istiyor? Bizi yaratan Rabbimiz bize ne görevler vermiştir? Kendi görevimizi bilip bu şekilde Allah'a kulluk etmemiz lazım. Maalesef insanoğlu bugün görevini ihmal ediyor. O görev ki Allah'a kulluk. Yaratılış gayesi bu. Allah bizi bu, bu, bu niyetle yarattı. Cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattı. Ama bugün Allahu Teala yaratılış gayesini maalesef bugün unuttu. İhmal etti. İhmal etti. Yolun doğrusu Allah'ın göstermiş olduğu yoldur diyor ya Rabbimiz. En doğru yol Allahu Teala'nın göstermiş olduğu yoldur. Yani Allah'ı dinlemek, Allah'ın razı olduğu bir yolda, razı olduğu bir işle meşgul olmaktır. Eğer razı olduğu işlerle, razı olduğu ticaretlerle, razı olduğu konuşmalarla, razı olduğu mekanlarda bulunmakla eğer bu şekilde bir hayat sürersek Allah bizden razı olacak. Allah'ın bizden razı olması yeterlidir.
Önemli olan Allah'ın razı olması. Önemli olan Allah'ın bilmesi bizim için yeterlidir azizce. Rabbim Allah'a hakkıyla kulluk edebilmeyi, itaat edebilmeyi Rabbim cümlemize nail eylesin.